Selam, geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben Lora Buz ve bugün konumuz erkekler. Çok güzel bir konu hazırladım. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve, ve beğen yapın. Erkeklerin hayalindeki kadınları konuşacağız. Daha doğrusu her erkeğin hayalindeki kadın. Birincisi, erkeği başarılıklarını yaşıyor ve zevk almayı bilen kadın. Erkekler öyle bir kadına bayılırlar. Çünkü her erkek bilir, eğer eşi çok mutluysa demek ki onların ilişkileri çok başarılı olacak ve onun da aynı zamanda işleri çok iyi olacak. Olacak. Bir erkek kadını mutlu olması bu onun için bu dünyada, bu hayatta onun savaşı ve kadını mutlu etmesi için onun bu dünyada tamamlanmış bir zafer olarak görür. O yüzden erkeğimizi başarılarıyla zevk almayı bilelim ve onun motive etmeye unutmuyoruz. Böyle kadınlara çok değer verirler. Sevdiği kadınla beraber yaptığı, başardıklarını paylaşmak ister ve kadın onunla övünmesi ister. O yüzden onun için kadın zevk aldığı, aldığı zamanda buna çok önem gösterir. Gerçekten, çünkü yaptığı her şeyi, çalıştıklarını, toplantılarını, her başardığı hepsiyle kadın övünmesini ister. O yüzden onun için bu çok önemli. İkincisi, konforu yaşamayı, yaratmayı bilen kadın. Bir erkek için bir konfor ev için çok değerli. Çünkü erkekler konforu ve mutluluğu eş olarak, yani egal olarak olmuş oluyor. O yüzden mutluluğu, konforu yaratabilen kadın onların için çok değerli, paha biçilemez. O bir de cilveli de olması gerekiyor. Evin içinde e, ev kuşu nasıl deniyor? İşte dişi evi kuşu kurar. Evet, dişi evi kurar. O yüzden e, cilveli de olmamız gerekiyor. Ama tabii ki evin içinde ve sınırda. Üç. Kadın erkeği seven ve erkek olduğu için değer veren, veren kadınlara bayılırlar. Çünkü kadın onun gerçek, o kişilik olarak onu sevdiğini, inanmasını ister ve öyle kadın onunla gurur duyduğu zaman da e, Çok çok onun için önemli yani erkek gerçek erkek olduğu için, o erkeğin özeli, özel kişi olduğunu kabullenen, erkeği şakaları şakalarıyla kabullenen, e, nefret etmeden, rahatsızlık duymadan onu o olduğu için seven kadın. Sadece cinsellikle değil, gerçekten kişilik olarak erkeği seven kadın çok değer veriyorlar. Dörtü, sürekli zaman istemeyen kadın. <laughs> Yani evet, bu birazcık değişik ama erkekler ilk önce arkadaşlarına değer veriyorlar. Ve biz ne kadar onlarla kavga etsek onlar yine de bizi değil arkadaşlarını seçerler ve biz hayır bile desek o bir yolu bulur ve arkadaşlarına gider ve onlarla buluşur. Yani bizim hiç şansımız yok. O yüzden sürekli zaman istemek bir şey, bir iyi bir şey bize getiremez. O yüzden onu bir şekilde dengelemek lazım ve sürekli bana zaman ayır, bana zaman ayır demiyoruz. Yani yaratıyoruz ama sürekli ona bunu söylemiyoruz. Beş, devamlı gülebilen kadın. Yani bir gülmeyi bilen kadın. Tabii ki şimdi siz dersiniz ki ya devamlı mı güleceğim? Hayır. Ama kadın bir güneş gibi. Güneş nasıl her gün dünyaya geliyor ve bizi ısıtıyor? Aynı şekilde biz kadınlar güneş gibiyiz. Fakat güneş tabii ki her gün parlamıyor. Bir gün fırtınalı oluyor. Yani bir gün bulutlar oluyor. Bir gün parlıyor, bir gün parlamıyor. O yüzden biz de kadınlar öyleyiz. Enerjimizi de herkese vermiyoruz. Sadece bize enerji veren ve bize değer veren kişilere bu konuda çok çalışabiliriz. Bu zaman içinde öyle bir fırsatımız var. Çünkü evdeyiz ve enerjimizi nereden bulduk bunu keşfetmemiz lazım. Ben mesela eskiden bilmiyordum, uykucuydum ve uykucu <laughs> olduğum için annem bana çok kızardı. Ama e, astroloji var, e, burçlar var, doğum tarih günlerinde e, dünyaya geldiğimiz saatler var. Oradan öğrenebiliriz e, o karakterin özellikleri ve enerjiyi nasıl toplayabiliriz. Benim mesela enerjim çok yüksek ve ben her gün aynı enerjiyle dünyaya gelebilirim. Her gün, her gün. Fakat çok iyi uyumam lazım enerji depolamam için. Eğer bir dengesizlik yaşamaya başlıyorsam o zaman ikinci gün benim için birazcık zor bir gün ve enerji dolu olmuyorum. Yani birazcık daha zor bir gün yaşamış oluyorum. O yüzden E, güle, e, gülebilelim ve ışık verelim bu dünyaya. Bu bizim için çok değerli ve samimi oluyoruz. Çünkü öyle olmamız lazım. Erkekler çünkü hem arkadaş hem e, samimi hem gülen hem enerji olan kadınlara bayılırlar ve hayatından onlardan ayrılmaz. Çünkü onlara çok ihtiyaç duyarlar. Güneşe ihtiyaç duydu, duydukları gibi. Altı. Ele, e, eğlenceli kadın. Sevgi satranç değil. Sevgi spor değil. Sevgi rekabet değil. O yüzden daha ilişkide kim daha akıllı, kim daha e, bilgili, e, rekabet içinde olmayalım. Yani devamlı e, eğlenceli olmalıyız. Eğlence yaratabilmemiz gerekiyor. Yani e, birazcık daha e, kafayı çok şeylere takmama gerekiyor. Zaten erkekler bizim daha bilgili olduklarını biliyorlar ama bunu her gün söylemeye gerek yok. Çünkü biz kadınlar çok daha detaylıcıyız ve bu detaylardan dolayı tabii ki biraz daha ön plandayız ama bunu onlarla rekabet içine girmemize neden değil ve kesinlikle bunu yapmıyoruz. Çünkü zeki değil, bilgili olup değişken doğaya, doğaya ve kurallara ayak uydurabilen kazanır. Değişken olmak, adapte olabil, olabilmek gerek. Yani bu özellikleri bilen ancak daha bilgili ve daha akıllı veya daha dayanıklı olabilir. O yüzden e, rekabete girmiyoruz. Eğlence ve hayatı seviyoruz. Eğlenceli oluyoruz ve her ne olursa olsun gülmeye çalışıyoruz. Çünkü biz bir güneşiz çünkü ve biz sevmek için yaratılmışız. Evinden, konforundan ve eğlence ve gülmeden biz kadınlar sorumluyuz. Erkekler bizim etrafta dünya gibi dönmek için yaratılmış. Ah, bugün çok güzel bir konuydu. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Beğen yapın, kanalıma abone olun ve sorularınızı bekliyorum. Zaten bazı soruları gelmeye başladı. Çok teşekkür ederim. Özelden de yazabilirsiniz. Instagram'da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim ve asla unutmayın. Sizi sevmeme asla kimse engel olamaz. Olamaz. Ben Lora Buz ve hoşçakalın.